Buyurun müdürüm.
Yönetimde ben varım.
On ikinci.
Başkanım, son gündemimiz e, Millet Bahçesi ile ilgili bir talep komisyonumuz, e, komisyona iletilmişti. İlgili komisyon raporunu hızlıca okuyorum. Talebin özeti, ilgi yazısı ile Tunceli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nün teklifi ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na iletilen Tunceli İli Merkez İlçesi Alibaba Mahallesi iki yüz bir ada bir, iki, üç, dört, beş nolu parseller, iki yüz iki ada bir, iki, altı, yedi, sekiz nolu parseller ile Alpdoğan Mahallesi iki yüz doksan altı ada bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç nolu parseller ve tescil harici <clears throat> alanlardan oluşan yaklaşık yirmi üç bin dokuz yüz seksen dört metrekarelik planlama alanında Millet Bahçesi amaçlı hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli nazım ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı teklifini üst ölçekli planlar kapsamında da değerlendirmek suretiyle kurum görüşümüzün üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu sekizinci maddesinin E bendi uyarınca alınarak belediye meclis kararı ile birlikte bildirilmesi istenmektedir. Değerlendirme. Planlamaya konu alan tapunun Tunceli İli Merkez İlçesi Alibaba Mahallesi iki yüz bir ada bir, iki, üç, dört, beş nolu parseller, iki yüz iki ada bir, iki, altı, yedi, sekiz nolu parseller ile Alpdoğan Mahallesi iki yüz doksan altı ada bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on üç nolu parseller ve tescil harici alanları kapsamaktadır. bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı kararları. Planlamaya konu alan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onanan ve üst ölçek planı olan Malatya Elazığ Bingöl Tunceli Planlama Bölgesi bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planının J kırk üç nolu paftasında kalmakta olup ekolojik öneme sahip alan ve kentsel yerleşik alan lejant gösteriminde kalmaktadır. Planlama alanının yakın çevresi meri plan durumu. Planlama alanı halihazır haritalarının bir bölü beş bin ölçekli J kırk üç D on bir C paftası ve bir bölü bin ölçekli J kırk üç D
Bence başkanım bence sonucu okusun. Son iki paragrafı.
Devam et.
Yani son paragrafı okursan daha doğru olur. Çok da
Tamam mı? Şu ikisi.
Konsantre olmuş okuyordu.
Sunulandan başlayabilirsin.
Böldün yani.
Sunulan taslak plan değişikliği.
Sonuç olarak tam başlayayım o zaman. Sonuç olaraktan başlayayım. Yapılan incelemede teklif imar planı dosyasında dolgu planlarına ilişkin analiz ve dolgu planlarına ait veriler ile birlikte ilgili bakanlıkça teklif imar planlarına uygun hazırlanan vaziyet planı, peyzaj projesi ve alanda yapılacak yapılara ilişkin mimari projeler gibi bilgi ve belgeler yer almadığı görülmüştür. Planlama alanına ilişkin hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planı ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği açıklama raporu ile ekte sunulan sayısal planlar incelendiğinde bir bölü beş bin ölçekli nazım imar planında yer alan arazi kullanım alan büyüklükleri ile bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında yer alan arazi kullanım büyüklüklerinin uyuşmadığı görülmüştür. Bu nedenle üst ölçekli ve alt ölçek planlarının alan kullanım karar kullanımlarının uyumlu hale getirilmesi ve plan açıklama raporlarında yer alan alan kullanım tablolarının düzenlenmesi gerekmektedir. Ayrıca nazım ve uygulama imar planlarını tekliflerinin yürürlükteki meri nazım ve uygulama imar plan paftaları üzerine çizilmesi gerekmektedir. Plan çalışması yapılan ve Millet Bahçesi alanı kullanım kararı getirilen on dokuz bin üç yüz dört virgül doksan dört metrekarelik alanın emsal hesabı yapıldığında dokuz yüz altmış beş Virgül yirmi dört metrekarelik söz konusu planlama alanında yapılacak alan, e, dokuz yüz emsale konu alan dokuz yüz altmış beş virgül yirmi dört metrekaredir. Planlama, e, Millet Bahçesi olarak planlanan alanın yaklaşık on üç bin altı yüz metrekarelik kısmı taşkına maruz alan sınırı içerisinde kalmakta olup geri kalan alanda yapı yoğunluğunun arttırılmaması, bu nedenle alan için önerilen emsal değerinin düşürülerek sıfır nokta sıfır iki olarak planlanmasının uygun olacağı düşünülmektedir. Önerilen alan sıfır nokta sıfır beşti. Yani planda önerilen, komisyonumuzun önerisi sıfır virgül sıfır iki. Alanı sınırlayan Munzur Sokak ile Atıl Üzergül Caddesi planlama alanının ana ulaşım akslarını oluşturmakta olup bu nedenle imar planında on iki metre genişliğinde Munzur Sokak planlanan taşıt yolundan beş metre yapı yaklaşma ve yirmi bir metre genişliğinde Atıl Üzergül Caddesi planlanan taşıt yolundan on metre yapı yaklaşma mesafesi bırakılmasının uygun olacağı değerlendirilmektedir. Planlama alanının doğusunda yer alan ancak plan değişikliği sınırına dahil edilmeyen günübirlik tesis alanının taşkına maruz alan sınırında kalması gerekçesiyle plan değişiklik sınırlarına dahil edilerek Millet Bahçesi alanı olarak planlanmasının plan bütünlüğü açısından daha uygun olacağı düşünülmektedir. Ayrıca planlama alanının güneyinde yer alan ve Munzur Nehri'nde yapılacak temizlik gibi makineli çalışmalar için nehrin kenarında planlanan on metre genişliğindeki yaya ve servis yolunun dönüş grubu ile bitirilmemesi, ulaşım aksının devamlılığı esas alınarak yirmi bir metre genişliğinde taşıt yolu ile birleştirilmesinin ve ayrıca planlama alanı içerisinde yer alan derenin tek yönünden servis ve bakım yolu planlanmasının uygun olacağı değerlendirilmektedir. Ayrıca plan değişikliğine konu alana bir bölü bin uygulama imar planı ile getirilen plan hükümlerine Millet Bahçesi olarak planlanan imar adasında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanacak olan peyzaj projesinde ilgili kurum ve kuruluşların uygun görüşünün alınması gerekmektedir. Millet Bahçesi alanı içerisinde yönetmelik kapsamında yer alabileceği belirtilen yapı ve tesislerden hangi ya da hangilerinin yapılacağı avan projeye göre belirlenecek ve ilgili belediyesince uygun görüşünün alınarak onaylanacak avan projeye göre uygulama yapılacaktır. Millet Bahçesi zemin üstünde yer alan yapı, tesis veya açık alanlar olağanüstü durumlarda afet toplama ve geçici barınma bölgesi olarak da kullanılabilir. Uygulama aşamasında zemin etüt raporları hazırlanacak ve belirtilen hususlara uyulacaktır. Hükümlerine eklenmesinin uygun olacağı. Sunulan taslak plan değişiklik teklifinin yukarıda belirtilen teknik hususlar ve sunulan öneriler şartıyla Alişan Işık'ın uygun görüş belirttiği, buna karşılık Mustafa Yıldırım ve Yaşar Çiçek'in kurum görüşümüzün belediye meclis kararına bağlandırarak meclis kararı halinde istenilen taslak imar plan değişiklik teklifi ve ülkemizde uygulanmış olan Millet Bahçesi örnekleri incelendiğinde halkın en geniş ölçüde sürece dahil edilmediği, süre-, süreci şeffaf ilkelerle yürütülmediği, tepeden inme bir anlayışla kentin yeşil alan ihtiyacının rant odaklı ve kent belleğini yok eden projeler ile yapıldığı, siyasal ideolojinin mekansal alana yansıması olarak görülmektedir.
Yine oluşturulacak alanın bakım, onarım ve işletme hizmet, hizmetlerinin yerel yönetimlere bırakılmamasının ilimizde mevcut örneklerinde yaşanan sorunların bu alanda da yaşanması muhtemeldir. Kentimizin merkezinde aktif kullanılan yeşil alanlara, çocuk oyun alanlarına, afet ve acil durum toplanma alanlarına ihtiyaç olduğu açıktır. Bu ihtiyacın mevcuat, mevzuat kapsamında yer alan park alanlarıyla giderilmesi daha doğru iken, Millet Bahçesi adıyla uygulanmış örneklerdeki olumsuz durumların yerelimizde de yaşanacağı, yukarıda bahsedilen teknik hususlar ve sunulan öneriler kapsamında hazırlanması gerektiği gerekçesiyle birlikte mevzuattaki hükümler göz önüne alındığında taslak imar plan değişiklik dosyasının sunulan haliyle uygun olmadığı, komisyon üyelerimizden Nurgül Yalay'ın taslak imar plan değişiklik teklifinin yukarıda belirtilen ve gerekçeleriyle birlikte mevzuat kapsamında ve kent belleğini yok eden projeler kapsamında Millet Bahçesi adı altında planlanmasının uygun olmayacağı hususunda görüş birliğine varılmıştır.
Evet, konuyla ilgili fikir beyan etmek isteyen var mı arkadaşlar?
Başkanım, isterseniz arkadaşımız teknik bir sunum yapsın, biraz daha planı anlatsın.
Nerede
Şöyle başkanım, imar planı e, değişikliğine konu parseller bunlar, bunlardır. Yaklaşık yirmi üç bin metrekarelik bir alanı kapsıyor. E, aynı zamanda bunlarla birlikte aradaki şu mavi yerler tescil harici alanlar. Tescil harici alanlar da alacak şekilde bir e, tasarım plan, plan tasarım yapılmıştı. Plan tasarımında e, verdikleri emsal sıfır nokta sıfır beş. Bu zaten kanunda var. Millet Bahçesi e, ibaresini kendileri e, imar kanuna eklediler. sıfır nokta sıfır beş emsal yapı yüksekliği altı yediyi geçmeyecek şekilde bir emsal uygulaması önerilmiş. E, yaklaşık yirmi üç bin metrekare emsal hesabı yapıldığında yaklaşık yirmi üç bin metrekarelik bir alanı, yani geri, e, kalan alan on dokuz bin metrekaresini Millet Bahçesi. Şurada kalan, e, bir, bir kısmını otopark alanı, geri kalan kısmı da yol alanı. Bunların toplamı yirmi üç bin metrekare. Aslında Millet Bahçesi yapılan yer on dokuz bin üç yüz metrekare. Emsalini sıfır nokta sıfır beş ile çarptı, e, çarptığımızda toplam yapılacakla, yapılacakları toplam yapı alanı bin metrekare. Şimdi şu gri, şu kalın gri çizgiyi görüyorsunuz. Bu taşkına maruz alan sınırıdır. Zaten bu taşkına maruz alan sınırının içerisinde hiçbir şekilde yapı yapamayacak. Geri yapılan yapı alanı, e, kırm-, gri çizgiyle siyah çizgi arasında kalan ve afete, e, şey, taşkına maruz alan sınırları içerisinde kalmayan alanda olacak. Buraya herhangi bir şekilde bir metrekarelik yapıyı oturtturacaklar. Ee, biz tasarımsal olarak bu sıfır nokta sıfır beşin mevzuat gereği, yani buradaki, m, toplam inşaat alanının bir metrekare çıkmasından, çok büyük kütleli bir yapı çıkmasından ötürü sıfır nokta sıfır ikiye düşürülmesini, yapı yüksekliğinin aynı kalmasını, aynı zamanda on iki metrelik yoldan da çekmelerin ek-, e, yani direkt yola sıfır olacak şekilde bina tasarımlarının yapılmamasını, yoldan çekmelerin yapılmasını, aynı zamanda Celal Doğan'a giden, e, yol ve bir de şey, e, aradaki Munzur Sokak'tan çekmelerin yapılmasını talep edilmek, e, öngörmekteyiz planlama tekniği açısından.
Ee, ayrıca plan değişikliğine konu alanda biliyorsunuz vaziyet planı, peyzaj projesi ve e, dolgu planları ile ilgili ya da yapılacak yapının mimari projeleriyle ilgili hiçbir e, belge gönderilmemiş. Ben kendilerinden belge üst yazıyla bunların gönderilmesini istedim görüşümüzün daha net bildirilmesi için. Gönder, e, yazıyı yeni göndermişler. Söz konusu imar plan teklifine ait kurum görüşünüzün ilgi A yazınız ekinde iletilen imar planına ilişkin bilgi ve belgeler kapsamında oluşturularak iletilmesi hususunda. Yani onları göndermemişler. Sadece bu planları değerlendirerek görüşünüzü bildirin demişler. E, bu kapsamda istiyoruz. Ayrıca bir bölü bin ölçekli uygulama imar planını hükümlerine baktığımızda hükümleri sadece çok e, şey bir hükümler, yani olması matbu olması gereken hükümler. Yani mesela burada jeolojik etütlere uyulacak denmiş. Şurada millet bahçesinde yapılacak e, olarak tanımlı alanda yaya yürüyüşü ve bisiklet yolları, park, çocuk bahçesi, oyun alanları, açık spor alanları, meydan, tematik bahçeler gibi açık alan kullanımları ile toplam emsal alanın yüzde beşini ve yüksekliği cami hariç altı elli metreyi aşmayan yeme içme yeri, büfe, çay bahçesi, sergi üniteleri, millet kıraathanesi, cami, mescit, tuvalet, duş, sağlık üniteleri, acil yardım ve idare binalarını içeren yapılar yapılabileceğini belirtmiş. Aynı zamanda taşkına maruz alanda kalan yerlerde yapı yapılmayacağını ve buradaki e, dere ve munzur yatağının temizliği için on metre servis yoluna uyulması gerektiğini belirtmişlerdi. Bizler de e, Millet Bahçesi olarak planlanan imar adasına Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yapılandır zaten peyzaj projeleri. Peyzaj projesinde ilgili kurum ve kuruluşların uygun görüşünün alınması, buradaki ilgili kurum kuruluşlar hem D S İ'nin tekrardan görüşünün alması, belediyenin tekrardan bu peyzaj projelerinde görüşünün alınmasında, yani bir şekilde belediyenin bu sürece dahil edilmesi gerektiği projelerde. Millet Bahçesi alanı içerisinde yönetmelik kapsamında yer alabilecek belirtilen yapı ve tesislerin hangi ya da hangilerinin yapılacağı avan projeye göre belirlenecek. Yani şimdi kapsamı çok geniş olduğu için siz hangi yapı ve yapıları yapacaksınız bize net bir şekilde avan projeyi belirtin diyoruz. Ve ilgili belediyesince uygun görüşünün alınarak onaylanacak avan projeye göre uygulama yapılacaktır. Tekrar belediyeyi bu sürece dahil edin diyoruz avan projelerde. Millet Bahçesi zemin üstünde yer alan yapı, tesis veya açık alanlar olağanüstü durumlarda afet toplama ve geçici böl-, e, barınma bölgesi olarak kullanılabilir. Böyle bir ibare eklenmemiş. Biz afet toplanma alanı olarak eklenmesinin de plan hükümlerine eklen-, konulmasını istiyoruz. Aynı zamanda uygulama aşamasında zemin etüt raporları hazırlanacak ve belirtilen hususlara uyulacaktır. Ayrıntılı zemin etüt raporları hazırlanması gerekiyor. Çünkü taşkın sahasında ne olur, e, tedirginliğimiz olduğundan. E, yol son olarak da, e, tek, taslak imar planda teknik olarak görüşümüzün de on metrelik yolun getirilip şuradaki tesiste, e, bırakılıp geri dönüş kurpuyla dönülmesini istiyor. Biz ulaşımın devamını esasın, e, ulaşımın devamını esas alarak bu yolun, e, devamının sağlanıp Atıl Üzengel Caddesi üzerine bağlanmasını e, talep ediyoruz. Yani günübirlik tesis alanında madem taşkına maruz alandaysa, e, Millet Bahçesi kapsamına dahil edilmesini. Bunlar teknik olarak görüşler.
Ben yapı yapılmasına engel olmayız.
Yapı yapılmasına engel olması açısından. Çünkü taşkına maruz alan sınırında kalmış.
Komisyon raporuyla ilgili neydi? Komisyon.
Ee, yani burada aslında bir görüş verilmesini istiyor.
Burada teklif is- e, burada teklif imar planı oylamaya sunulmasını istemiyorlar. Red ya da kabul istemiyorlar. Sadece kurum görüşünüzü bize gerekçeleriniz neden kabul etmiyorsunuz ya da neden uygun görmüyorsunuz bunları e, uygun değildir diye bize görüş belirtin.
Tamam.
Bunu meclis, belediye meclis kararına bağlıyor. Yani biz uygundur veya uygun değildir şeklinde karara bağlayacağız.
Yani şunlar şunlar yapılırsa uygun diyebilir meclis ya da toptan e, reddediyoruz da denebilir ya da olduğu gibi kabul ediyoruz denebilir.
Reddedebilir. Millet Bahçesi.
Takdir meclisin.
Evet arkadaşlar.
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Ee, Duygu Hanım, mesela bir sürü şeyler sıralamışsınız ya, şunlar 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 olsun, işte günübirlik tesisi de alın taşkın meselesi yüzünden, yollar şöyle olsun, ulaşım şöyle olsun.
Efendim? Evet. Evet.
Bunları ne kadar esas alacaklar, göz önünde bulunduracak, bulunduracaklar ya da belediyeden şimdi meclisten çıkacak olan önerileri ne kadar esas alacaklar?
İşte biz
Diyor, açıkçası düşündürücü. Sizden evet e, görüş alacaklar ama e, vay efe- tamam görüş aldık, bütün prosedürleri yerine getirdik, sizi de işin içine koyduk. Ama biz gene mescit kubbevari şeyler yapacağız, yok bilmem ne yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız diye e, böyle şeyler yaptıkları zaman altını da doldurmuş olacaklar sonuç itibariyle. Çünkü diyecekler ki evet biz belediyeye gönderdik, görüşlerini de aldık, yani bize görüş gönderdiler sonuç itibariyle. Onu merak ediyorum. Ne kadar esas alacaklar sizden aldıkları bu görüşleri?
bizden zaten kurum görüşü istenmiş. Biz kurum görüşümüzde olabildiğince yazmamız gereken her şeyi temiz veya e, diğer boyutta yazabiliriz, göndeririz.
Geniş tutun. Hı hı.
Bunlar e, bakanlık üzerinden bu planı yapıyorlar. Zaten Çevre Şehircilik, Tunceli Çevre Şehircilik üzerinden, e, Tunceli Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü üzerinden teklif bakanlığa gitmiş. Bakanlık tarafından onaylandığında Çevre Şehirciliğe bildirim yapılıyor. Bir aylık yasal askı süresi içerisinde tekrar varsa itirazlarınızı yapın diye. Biz de yasal askı süresi içerisinde itiraz ederiz. Sonrasında hukuksal boyuta döner. Yani hukuk, hukuka taşınır yapılmadığı takdirde.
Evet.
O konuda aklımız açık yani.
Şimdi bu e, bir görüş bildiriyoruz arkadaşlar. Yani az çok biraz İmar Komisyonu'nda tartıştık. E, yani bu ideolojik yaklaşımı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu dayatmayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu şehrin kültürüne, geleneğine, inancına, dokusuna ters bir proje. Buradan tamamıyla karşıyız. Yani rapora e, üst komisyon olarak değil, e, hazırlıkta eksikler dışında e, yorumlarımızı da koyduk. Yani bunu geniş çaplı burada mecliste tartışalım. Eklemek isteyen arkadaşlar var. Bunu nasıl yapmamız gerektiği konusunda fikir sunan arkadaşlar varsa sun burada.
Serdar abi.
Ben şeyi soracaktım başkanım. Orada özel mülkiyet var mı Duygu Hanım?
Özel mülkiyeti e, son e, dakikaya kadar çıkarmışlardı. Vali, eski vali konağı vardı. Şimdi onun tahsilini de aldılar. Kazı kampa işlemleri çevre şehircilik üzerinde yürüyor.
Tamam.
Aldılar. Yani Atatürk'ten galiba iki, ta, iki arsa tahsis yapılacakmış.
Bir de şeyi soracaktım.
Özel mülkiyet yok şu an.
Yani diyelim ki bitirdiler. Buranın e, bakımını şunu çevre şehirlik mi üstleniyor yoksa belediyeyle mi yaptığına göre herhalde çevre şehircilik yani.
İşte orada bir şey bırak. Evet, ruhsat kısmını şeyini hepsini muhtemelen TOKİ üzerinden yapılacaklar yani.
Ya çevre şehirlerde hiç bilgi aldınız mı? Orada nasıl usul gelişmiş, nasıl yapmışlar, belediye mi devretmişler, kendileri mi inşa etmişler?
Yok, daha o aşamalara gelmemişler. Ara, e, hazine üzerinden zaten hepsinin taka- şeyini almışlar. Bakanlık direkt tahsisini e, Mekansal Planlar Genel Müdürlüğü'ne bağlamış bütün parselleri. Onun üzerinden de plan yapıyorlar.
Zaten burada bir millet bahçesi var şu anda Atatürk Mahallesi'nde. Onun şeysi onlara şu anda bakım bütün şeyleri onlar yapıyor. İl Özel İdaresi yapıyor galiba.
Zaten D S İ'nin hattı olan yerlerde bakımını taş, e, taşkın sınırı kısmındaki bakımlarını da D S İ zaten yazmış. Bakımı için servis yolları bırakılsın bize.
Başkanım.
Evet.
Evet. Yani her yeri zaten istedikleri gibi işgal ettiler. Millet Bahçesi adı altında. Kendi projelerini de kendileri yapıyor. Her ne kadar görüş isteseler de. Fakat kabul edilebilir bir durum söz konusu değil. Şöyle ki oranın tam tersine o kadar e, koruma alanı ilan edilmesi gerekiyor ki çünkü otuz sekizden kalan oradaki o yapıların açık hava müzesi mi olurdu ya da belediye bu konuda çok daha erken başvurup da tedbirler alıp bunların tadilatlarıyla, onarımlarıyla farklı şeylere mi dizayn edilirdi, kullanıma açılırdı? Onu tabii ki yönetimin takdiridir. Fakat geç kalınmış bir durum var. Şimdi düşünsenize oradaki bir hafızayı tamamen silecekler. Orayı da yok edecekler. E zaten kışlayı kendine göre dizayn ettiler. Vesaire böyle böyle cam, orada maddelerin içerisinde camiler geçiyor, mescitler geçiyor. İstedikleri her unsuru da koyabilecekler zannedersem. Ee, şey mimari anlamda da. Yani onların amacı sadece işte o yapıları oradan temizleyip göz önünden kaldırıp kendine göre bir şey dizayn etmek. Öneri vermeyi siz boş verin. Yani kabul, kabul edilebilir bir şey değil bizim açımızdan. Bu yüzden hiçbir ne bir görüş vereceğiz ne de bir öneride bulunacağız.
Bir demek ister misin? Evet.
Tamamen karşı çıkıyoruz.
Tabii ki.
Yani görüş vermeyeceğiz derken biz toptan reddediyoruz. Şu gerekçelerle diyorsunuz.
Evet. Yani görüş istiyor ya, görüş verilecek bir durum söz konusu değil ortada.
Tamam.
Yani Makbul Hanım diyor görüş versek de vermesek de onlar yapacak.
Yo, ona karşı dur- durmak için zaten görüş vermiyoruz. Ha, istedikleri gibi her şeyi yapsın.
Şey, görüş belirtilmezse olumlu kabul edilecek. Onu da yazıda belirtilmiş. Teklifin içerisinde olumsuz görüş belirtmezse olumlu kabul edilecek.
İşte düşünün. Görüş belirtirseniz olumlu bir şeyler söylüyorsunuz. Siz bunu kabul ediyorsunuz. Bu bakımdan
Belirtmezseniz, belirtmezseniz.
Yok.
Belirtmezse
Hayır, yanlış anlaşılmasın.
hayır bakın söylüyoruz, altını dolduruyoruz zaten. Diyoruz ki orada bir hafıza söz konusu. Oradaki hafızayı yok etmek için Millet Bahçesi adı altında bir planlama getirmişsiniz. Biz bunu reddediyoruz. Bu anlaşılmayacak bir şey değil arkadaşlar.
Görüşümüz bu işte. Hani görüş vermiyoruz yanlış anlaşılır.
Evet. Hayır, görüşümüz bu.
Görüşümüz bu.
Onlara yardımcı olacak. Vay efendim içerisinde böyle böyle alanlar olsun. Bilmem şu olsun bu olsun. O anlamda önerimiz yok.
Tamam, Öneri plan tamam, öneri planda herhangi bir revizeye gidilse dahi bunu ka- kabul etmeyeceğinizi ifade ediyorsunuz.
Yoksa duruşumuz nettir yani. Evet, kesinlikle.
Tamam.
Bu iş belediyenin işiydi. Sonuç itibariyle oranın düzenlenmesi, halka açılması, o hafızanın yıkılıp yok edilmemesi için gerekli tedbirlerin alınması belediyenin üzerine düşen bir görevdi. Ve belediyelere bırak, belediyeye de bırakılması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet, başka görüş beyan.
Başkanım, şimdi e, tabii ki e, Millet Bahçesi'ne bakışı biraz siyasi olarak bakılıyor ama ben e, kendimce şu açıdan baktım.
Buyurun Alişan Bey.
Biraz kamu yararı gözeterek, yani kıyı kenarlarının düzenlemesi olsun, işte oranın kamulaştırması olsun, e, pesaj düzenlemeleri olsun. Yani hakikaten e, buraya güzel bir e, bir farklılık kazanacağı e, açısından önemli buluyorum. Çünkü bunu maddiyata baktığımızda, yani kamulaştırma maddiyat maliyetlerine baktığımızda gerçekten hakikaten e, çok büyük bir e, meblağ. E, bunun da gelen yerel yönetimlerde ancak e, mevcut borcu ödeme çabasında olduğu için biraz daha şehrimize daha farklı bir görünüm koyuyor. Tabii siyasi açıdan kaygılar olabilir, doğrudur, bunu tartışmıyorum ama sonuçta bu hizmetlerin kalıcı olarak baktığım için, yani dört yıl sonra belki bu hükümetin gidecektir, başka bir hükümet gelecektir. Buranın ismi Millet Bahçesi'dir ya da Halk Bahçesi olarak kalabilir. Ben hizmete bu açıdan baktığım için de olumlu kar-, yani sadece teknik eksikliklerin karşılaması, yani planın, e, teknik arkadaşlarımızın bu eksikleri tamamlayarak, e, kabul etmesi noktasında kabul ediyorum başkanım.
Herkes görüş.
Başka görüş. Ne yapıyoruz?
Başkanım şöyle, hani bir oylama yapılmayacak zaten, değil mi?
Yani uygun veya uygun değil şeklinde olacak.
Hani e, istenirse eğer
Orada bir oylama olacak.
Hı hı, evet.
Bir oylama olacak.
Oylama olacak ama o şeklinde istiyorlar bilginizi. Uygun değildir,
Hı.
Para koyuyorsunuz da belediye bunun için, bunun için var işte.
uygun veya uygun değildir şeklinde.
Gelecek olan belediye kendi inancına, ekolojisine, dinine, kadınına ona göre düzenlesin, ona göre yapsın.
O ayrı ama
Niye bunlar yapsın ya?
Şu, şu, şu belirtilen,
Her tarafı işgal ettiler.
ha şöyle tamam.
belirtilen hususlar kapsamında planı
Hayır ya, böyle düşünmeyin.
Şöyle başkanım,
Öyle demeyin işte, onların
Evet.
kolaylaştırmak için şöyle
eline koz
Arkadaşlar bak
denebilir.
lanet olsun o paraya.
Alişan Bey.
Şimdi mesela Alişan Bey'in komisyon raporunda da geçtiği gibi biz Bilkent'teki diğer teknik arkadaşlarla da görüştük. Bir teknik raporu oluşturduk zaten. Tutanak da. Alişan Bey'in görüşü şöyle, mesela oylamaya sunulabilir. İşte bu e, teknik raporda da belirtilen, komisyon raporunda da yansıyan eksiklerin giderilerek giderilmesi şartıyla kabul, yani kabul bu şartı olur.
Evet. Evet. Evet.
Uygun görüş verilebilir, kabul demeyelim, uygun görüş. Ee, uygun görmeyenler de planın eğer görüşüyle paydaş oluyorsa kendi görüşlerini ifade edip onlar yazılabilir. Şu şartla, şu sebeplerle biz uygun görmüyoruz.
Ama şöyle bir terslik var şimdi. Duygu Hanım diyor ki oylama yapılması gerekiyor.
Hı hı, meclis kararı şeklinde.
Planın kabul edilip yani sunulan önerinin kabul edilip edilmemesi.
Yok, şey, uygun olup olmaması, kabul
Başkanım şöyle, şimdi uygun
Heh, heh, heh.
olacak.
görenler dediğinizde örneğin Alişan Bey diyebilir.
Heh.
Ben şu şu şartlarla uygun görüyorum. Şartlarım bunlar.
Tamam.
Uygun görmeyenler de kendilerini şimdi izah edebilir.
Ya ben beğenmiyorum şart.
Evet, uygun görmüyorum diyenler de şu şu sebeplerle uygun görmüyorum derlerse karara yansır.
Evet arkadaşlar.
O zaman teknik rapor.
on ikinci maddeyle ilgili oylama yapıyoruz.
Yani şimdi e, başkanım, şimdi her meclis üyesinin önerdiği ben bunu uygun görüyorum maddesini veya konuşması oraya geçecek misiniz?
Buyur. Buyur.
Yani şöyle
Diyelim ki on beş arkadaşın her birisinin farklı bir ses çıktı.
şöyle Seyit Ali Bey, örneğin siz diyebilirsiniz ki ben ne yapılırsa yapılsın reddediyorum şu sebeple.
Evet.
İşte ne bileyim Berkay Bey diyebilir ki ben işte peyzaj projesini görmediğim için reddediyorum. O yüzden biz kişilerin görüşlerini almak durumundayız.
O zaman hepsini almak zorundasın o açıdan mı?
Tabii tabii hepsini. O yüzden dedim yani kişiler görüşlerini beyan ederlerse kayda geçelim.
E o zaman. Hı hı.
Yani Makbule Hanım'la ortaklaşmayan da olabilir.
Kişi de yok, bu benim kişisel şeyim değil. Bu H D P, e, pardon DEM, hala H D P diyorum da DEM grubunun görüşü bu.
Hayır hayır. Yok ama hani şimdi biz oraya grubundan ziyade işte atıyorum Makbule Hanım, Nurgül Hanım,
Yani
Aha.
Seydaş Bey, Haydar Bey mesela.
tek bir şey ya uygun görüldü ya uygun görünmedi. İki şey olacak yani.
Başkanım, bu konuda İmar
Buyur abi.
Evet, ya sebeplerini
Komisyonu'nun almış olduğu rapor öneri biçimindedir.
raporda basın.
Hı hı.
Ne reddedilmiş ne kabul edilmiş. Biz Ayşen Bey'in demin söylediği gibi, he, biz şimdi zaten bunu reddetsek, kabul etsek bir anlamı yok.
Tek bir eksik. Evet.
Onlar resen bunu yaparlar.
Hı hı.
Ama şu var. Bu gelen plan şeyi, projeyi, şeyi oylamaya sunun. Kabul ediliyor mu, edilmiyor mu diye oylamaya sunun. Bir, buradan bir red kararı çıksın yani biz hep dış, karşıyız diyoruz ama buralarda bu çeşitli şey.
Yani bence de bir oylama olması lazım yani yoksa
Yok, oylama zaten olacak. Uygun ve uygun değildir ama bu.
İmar Komisyon raporuyla ilgili bir şey yapıyorsak, İmar Komisyon çalışmamızda e, bize hani burada oylama değil de görüş bildirimi sunuyoruz.
Evet.
Yani oylamaya sunsak zaten reddediyoruz. Orada
Ben direkt bakanlıkla
O zaman hiç tartışmanın bir
kimsenin olmaz.
kendim görüş sunacağım.
gereği yok yani.
Zaten gerekçeler de kökten reddir zaten.
Şöyle
Yani ne tartışacağız?
Ama şey sunuyoruz.
başkanım kendim bakanlıkla görüşeceğim.
Orada bir takım ayrıcalıklar.
Red kabul yapmadım.
İşte D S'nin D S İ'nin belediye veremeyeceği alanlar var.
Uygundur veya uygun değildir olacak. Meclisimiz uygun değildir.
Milli Emlak'ın, hazinenin belediye vereceği, veremeyeceği alanlar var.
İşte aynen öyle olacak.
Bir bütün alarak birleştirmişler.
Ya sadece red kabul ya uygun ve uygun değildir yazacağım.
Olur mu burada bizim istediğimiz şey olursa?
O zaman arkadaşlar şöyle mi yapacağız? Sunulan projenin uygun mudur ya da değildir yönünde oylama yapacağız.
Evet. Evet, aynen.
Bu.
Ama işte uygun görmeyene gerekçesi.
Gerekçesi de teknik raporu yazın.
Teknik raporu
Teknik rapor yazın.
Başkanım, biz proje
gerekçelerimiz var.
Gerekçeler var.
uygun dediğimizde şimdi o proje planlara planların eksikleri var.
Ama şöyle, şimdi yanlış anlaşılmasın.
Yani onları tamamlaması koşulunda evet diyoruz yani.
Şimdi şöyle.
Sonuçta işte Celal Doğan dediğimiz yerin de tekrar o planlar dahil edilmesi, yol güzergahının dahil edilmesi noktasında şimdi bizim bu plan eksiklerinden dolayı kabul edeceğimi söyledim yani.
Arkadaşlar şimdi bir okul yaparsanız, tamam biz okula karşı mı çıkacağız? Mesele o değil. Sen okulun içerisinde cami koyarsan başka bir şey, ideolojik bir e, şeyi olursa oraya yazsın, ben ona karşı çıkacağız
Ben başka bir şey, başka ben
Adam oraya düşmüş ama
yani.
tartışmadım ya.
söylüyor.
Ben şunu kendi görüşümden bahsettim
Onu demek istiyorum.
Tabii ki.
yani.
Şimdi biz yapsak orayı kendi doğamıza, ekolojimize, kadına göre, çocuğa göre yaparız.
Yani o anlamda demedim. Herkes kendi görüşünü anlatsın.
Bu adamlar öyle değil ki.
Mesele değil. Oylamayı
Sevgili arkadaşlar, şöyle söyleyelim. Millet Bahçesi'nin amacı, politik bakış açısı net.
Or ortada.
Evet, bu net. Hepimizin kaygısı da aynı.
Evet.
O zaman bunu da o yönlü oylamaya sunalım.
Önce bedava çayla kek dağıttı.
Evet, sizin de kaygılarınız doğru. Katılıyorum.
Sonra şey çıktı.
Ama bir bakış açısı söz konusu. Yani Millet Bahçesi denildiğinde bakış açısı belli. Toplumda da belli. Bizlerin bireysel görüşlerinde de belli. Yani nasıl bakıldığı, nasıl değerlendirildiği. Ondan dolayı genel bir oylamaya sunacağız. Doğru mudur? Kabul ya da
Yani orada yapacağı tesislere de artık yerelden kimseyi koymayacak. Dışarıdan getirdiği o kadar çok kendisine bekleyen insanlar var ki artık onları konumlandıracak yani.
yani gördük, bir daha önceki örneklerini gördük. Evet, evet, evet. O zaman buyurun.
Başkanım şimdi şu e, bizim rapor sürecindeki temel sorun şuydu.
Şöyle.
E, sadece bizde görüş istemişler, biz görüş belirteceğiz.
Evet.
Biz o süreçte görüşümüzü belirttik.
Evet.
Tamam mı? Yoksa kabul veya red noktasında olsaydı bunu hiçbir tartışmazdık.
Evet.
Toptan reddederdik yani.
Şöyle, şimdi e, şöyle yaparsak daha kolaycı olur.
Ama bizim o dönemdeki mevcut bize söylenenlerle bugün şu anda karşımıza çıkan süreç çok farklı. Arkadaşlar şunu diyor, bunu oylayın diyor.
Şöyle, yok yok.
Uygundur veya değildir ama gerekçe olacak.
Şöyle, şimdi şöyle yapalım. Mesela e, raporda, komisyon raporunda şunlar geçiyor. Örneğin hani bu millet bahçesi kavramının kendisi de eleştiriliyor komisyon üyeleri tarafından. Teknik eksiklerin dışında. Örneğin yapma biçimi, yerel idarenin ya da yereldeki inisiyatiflerin önemsenmediği, kentin belleğinin yok edilmesinin hedeflendiği gibi. E, şimdi bunlara katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir ya da eksik görenler olabilir.
O zaman Özcan Bey, komisyon raporunu oylamaya sunalım.
O yüzden bir görüş alınırsa tek tek. Başkanım şöyle, şimdi örnek veriyorum, e, işte herhangi bir üyemiz buradaki örneğin bu siyasal otoritenin bir e, projesidir gibi buna katılmıyor olabilir bir kişi.
Tamam, komisyon raporunu kabul etmeyebilir. Tamam.
O yüzden hani kişiler kendileri evet ben bu kısmına yani örnek veriyorum Makbule Hanım daha detaylı anlattığı için söylüyorum. Makbule Hanım'a katılıyorum ya da Makbule Hanım'a eksik buldum, fazla buldum gibi bize izahat verirse biz hepsini kayda geçirelim. Bireysel olarak şu sebeple karşı çıktı, bu sebeple karşı çıktı yazalım. Daha rahat olur yani.
Yani
Teker teker açıklama
Varsa görüş vermek isteyenler.
o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bizim grup adına biz şöyle bakıyoruz.
Zorunlu.
Komisyon raporu olarak yazılan detay ve teferruata katılıyoruz.
Bu sebeplerle
Katılıyoruz. Sürecin komisyon raporu neticesinde değerlendirilmesi yönünde red oyu veriyoruz.
tamam. Tamam. Uygundur.
Bu şekilde yapalım arkadaşlar.
Tamam, daha doğru olur.
Evet.
Tamam, ben de söylediğim sebeplerden dolayı red.
Evet.
Evet. Evet.
Şimdi e, şey mesela uygundur veya değildir uygulamaya işte uygun değildir dediği anda mesela e, bazıları diyecek ben komple karşıyım. O görüşle uygun değildir. Bazıları diyecek ki şu şartlar yerine getirilmediği için uygun.
Evet.
Yok.
Yani ayrımcı olacak.
Komple karşıyız.
Evet.
O net anlaşılsın. Bizim komple karşı Millet Bahçesi'ne.
Evet, başka fikir beyan etmek isteyen var mı arkadaşlar? Komisyon raporu uygundur ya da değildir.
Yani
Oylaması yapacağız.
yok.
Doğru mudur?
Komisyon raporu.
Ee, yok, sunulan öneriyi
Sunulan plan.
Evet.
kabul edenler.
Ya.
Sunulan öneri.